Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere barınaktan köpek sahiplenme ve sahiplendikten sonra dikkat etmeniz gereken noktalar konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi en başta şunu söylemek istiyorum. Ülkemizde biliyorsunuz bir takım hareketlenmeler var. Özellikle sokak hayvanlarının barınaklara toplanması yönünde. Umarız böyle bir şey şekillenmez. beş bin yüz doksan dokuz kapsamında biliyorsunuz bir köpek bulunduğu yere aşılanıp, kısırlaştırılıp, tekrar bırakılıp orada yaşama hakkı tanınıyor. Ancak e, yeni bir takım söylemler var. Bütün sokak köpeklerinin toplanacağı, barınaklara toplanacağı konusunda. En başta tabii ki bu doğru bir hareket değil. Köpekler için kesinlikle refah oluşturacak bir hareket değil. Yani toplama kamplarına dönüştürür barınakları ve zaten Türkiye'deki sokak hayvanı popülasyonuna karşılık gelecek kadar barınakta yok. Bu da daha fazla barınak istihdamı demektir. Buna harcanacak paralarla çok rahat bir şekilde kısırlaştırma ve aşılama yöntemiyle aslında hep bunu yeniden yeniden dile getiriyoruz. Bu problem ortadan kaldırılabilir. Umarım böyle bir şey olmaz. Ama tabii ki bizim bugünlerde özellikle köpek sahiplenmeyi düşünen insanların daha çok bu hayvancıkları sokaktan kurtarmak ya da barınaktan kurtarmak yönünde bir çabası olması gerekiyor. Ancak barınaktan bir köpek sahiplenmeye karar verdiğinizde neleri göze almanız gerekiyor, neleri yapmanız gerekiyor? Bu konular konusunda sizi birazcık aydınlatmak istiyorum. En başta tabii ki barınaklarda çoğunlukla tabii saf ırklar da var, terk edilmiş olan saf ırklar da var. Ama çoğunlukla melez köpeklerle karşılaşırsınız. Dolayısıyla siz bir köpek edinmeden önce kendi şartlarınız içerisinde büyük ırk mı, küçük ırk mı, orta boy ırk mı, hayat ritminiz nedir? İşte köpek sahiplenmeden önce düşünülmesi gerekenler diye bir videomuz var. Ee, o videodaki gibi bütün doneleri bir ortaya koyup düşünmeniz gerekiyor. Kararınızı verip işte kısa tüylü, uzun tüylü, büyük, küçük, dişi, erkek bu kararları aldıktan sonra e, çevrenizdeki belediyelere bağlı, yerel yönetimlere bağlı olan e, belediye barınaklarına da gidebilirsiniz. Sivil toplum örgütlerinin oluşturduğu barınaklara da gidebilirsiniz. Hayvansever insanların münferit oluşturdukları e, rehabilitasyon merkezlerinde ziyaret ederek buradan e, birçok e, tatlı, güzel köpeğe ulaşabilirsiniz. Tabii ki ilk önce hedeflerinizi belirlemeniz gerekiyor ve gittiğiniz zaman bir kere öncelikli olarak gerçekten bakıma ve yardıma muhtaç hayvanları tercih etmek en mantıklısı olacaktır. Özellikle e, fiziksel engeli olan hayvanlar, bunun haricinde yaşlılar veyahut da bebekler öncelikli olmalı. Özellikle bebek köpeklerin e, barınaklarda büyümeleri çok zor. Çünkü barınaklarda çok fazla salgın hastalık vardır. Çok fazla köpek bir arada olduğu için dolayısıyla bebek bir köpeğin, yani bağışıklık sistemi zayıf bir hayvanın buralarda survive etmesi çok kolay değil. O yüzden bir an evvel oralardan alınmaları ve özel şekilde ilgilenmeleri gerekir. İlgilenilmeleri gerekir. Şimdi e, dediğim gibi donelerimiz hazır. İşte büyük köpek, küçük köpek, yavru köpek ya da yetişkin köpek konusuna karar verdikten sonra mutlaka barınağı o köpeklere hakim, davranışlarına hakim, en azından aşina olan, orada bakımlarını üstlenen veyahut da işte o bölgenin sorumlusu olan bir kişiyle birlikte gezmek en mantıklısı. Çünkü üç aşağı beş yukarı kendi yaşam ritminizi ve isteklerinizi belirttiğinizde e, o kişi o köpekler hakkında bir takım datalara sahip olabilir ve size e, işte şu köpek size daha uygundur diyebilir. Karakterleri konusunda bilgi verebilir. Mutlaka seçimi bu şekilde yapmak gerekiyor. Yani e, barınaktan bir köpek alacağınız zaman e, mutlaka biriyle birlikte oradaki köpeklere az çok hakim olan, davranışsal anlamda biriyle birlikte hareket etmek en mantıklısı. Barınaktan köpeğinizi seçtikten sonra tabii ki sizin hayatınıza endeksleneceği bir süreç bekliyor. Bir kere burada çok önemli olan nokta, bu hayvan barınaklar her ne kadar konforlu ol, oldurulmaya çalışılsa da, ki hiçbiri bir köpek için konforlu değil, hiçbir barınak konforlu değil, birçok travmayla birlikte geliyor. Yani barınaktan çıkmış bir köpeğe mutlaka zaman tanınması, tanınması ve rehabilitasyonu için e, davranışsal anlamda bilgili olmanız ya da donanımlı olmanız ya da bu konuda kendinizi e, birazcık okuyarak veyahut da profesyonel yardım alarak e, mutlaka ilerletmiş olmanız gerekiyor. Çünkü bu hayvanlarda posttravmatik stres bozukluğu, yani travma sonrası stres bozukluğu genellikle gözlemleniyor. O yüzden barınaktan bir köpek aldığınızda onun ilk önce veteriner muayenesiyle sağlık kontrollerinin yapılması, eksik olan aşı veyahut da parazitler mücadelelerinin yapılmasından sonra güzelce ne bir yıkanması gerekiyor evinize gelmeden önce. Bunu ister evinizde yapabilirsiniz, ister bu işte profesyonel anlamda çalışan insanlarla insanlardan yardım alabilirsiniz. Daha sonra bu hayvancağız eve geldikten sonra ona evinizde bir alan kurgulamalısınız. Yani bir anda E, bazı vicdani e, muhakemeler sonucunda hayvanı böyle rahat bırakalım, evin her tarafını kullansın gibi kurgulardan uzak durmak gerekiyor. Bu köpeğe davranışsal açıdan da yanlış yaklaşım olur. İlk önce bir evinizde bir alanı ona vermek. Çünkü evi birdenbire açtığınızda zaten bütün lokasyonu değişmiş, oryantasyonu değişmiş bir canlının bir anda evin bütün e, metrekarelerine ulaşabilmesi onun kafasında kaotik algıların, bir kaosun oluşmasına neden olabilir. O yüzden alanını sınırlandırıp yavaş yavaş evi tanıtmak çok daha doğru olacaktır. Tabii ki ikinci bir nokta, e, köpekle hemen iletişim kurmaya çalışmak hedefli olarak e, çok fazla üstüne gitmek. Bu tip hayvanların dinlenmeye ihtiyacı vardır. O kalabalıktan, bir sürü köpeğin arasından, işte yer için kavga etmekten, yemek için mücadele etmekten uzaklaşmış olan hayvanın bir süre dinlenmesi, mental olarak ve fiziksel olarak dinlenmesi icap edecektir. O yüzden birazcık kendi haline bırakmak ve onun sizinle iletişim kurmaya başlamasını beklemek en doğru hareket olacaktır. Çünkü e, o size yaklaştığı, ya onun size yaklaşması demek yavaş yavaş size güvenmek istemesi demektir. Mutlaka son derece pozitif ve ılımlı davranmanız, bu arada tabii ki beslenmesine dikkat etmeniz gerekir. Çünkü barınaktan gelmiş bir köpek birçok konuda eksik kalmıştır. Özellikle beslenme konusunda belki karınları doyuruluyor ama çok iyi beslendiklerini zannetmiyorum hiçbir köpeğin, e, barınakta yaşayan hiçbir köpeğin. O yüzden güzel bir beslenme programı, köpeğe zaman tanımak, dinlenmesine zaman tanımak, üstüne çok fazla gitmemek, e, iletişim e, kurmak hedefli olarak işte yatağınızda yatırmaya çalışmak gibi, işte sürekli e, fiziksel manipülasyonu e, kurgulamak gibi davranışlardan da uzak durmak gerekiyor. Söylediğim gibi zamana bırakmak en güzeli. Köpek gelip siz, sizinle ilişki kurmaya başlamak istemesine karşılık gelirseniz ilişki çok daha temelleri çok daha doğru atılacaktır. Tabii ki bir diğer olgu, bu hayvanın eğer bilmiyorsa kayış ve tasma aparatlarına alıştırılması gerekmekte. Eğer daha önce hiç bu aparatlar takılmamış bir köpekse mutlaka ilk önce direnç gösterecektir, huzursuz olacaktır. Mümkünse göğüs tasmalarını kullanmak en başta ve ilk önce üstüne takarak varlığına alışması ve varlığına duyarsızlaşması, sonra da kayış yardımıyla birazcık yavaş yavaş onu manipüle etmeye çalışmanızla bu kurgu oluşacaktır. Tabii ki kayış ve tasmaya alışık bir köpeği de edinmiş olabilirsiniz. Eğer böyle bir durum söz konusuysa yine bir göğüs tasması takıp ufak ufak gezintiler yapmak onunla ve tabii ki bu gezintilerde de ilk önce evin yakın çevresiyle başlayıp yavaş yavaş lokasyonu genişletmek tıpkı ev senaryosunda olduğu gibi oldukça önemli olacaktır.
Bu arada yeni sahiplendiğiniz bir e, köpeğiniz varsa barınaktan e, ilk dönemlerde evi eve çok fazla <clears throat> insan davet etmek, kalabalık davetler vermek çok mantıklı olmayacaktır. Eğer böyle bir durumunuz söz konusuysa, bunu yapmak zorundaysanız da yapmanız gereken şey e, eve birileri gelecekse köpeği kendini huzurlu hissedeceği bir alana almak, bir kafes ya da bir baksa almak ya da bir odaya e, koymak çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü birçok bileşenle bir araya getirdiğiniz zaman e, köpek yine stres altına girebilir. O yüzden kurguların hepsini yavaş yavaş ona tanıtmak ve şimdiye kadar hiç evde yaşamamış bir köpeğiniz, bir köpekse bu hayvana evin kurallarını sizin tanıtmanız gerekiyor. Özellikle tuvalet alışkanlığı açısından ki barınaktan ve yetişkin edilmiş köpeklerin çoğu zaten kapalı mekanda tuvalet yapmak istemeyecektir. Buna çok kolay uyumlanır. Sık gezintiler planlarsanız zaten dışarıyı tercih edecektir. Bu arada gezinti planlarında da dikkat etmeniz gereken şey ilk etaplarda çok uzun gezintiler değil, sıklığı fazla ama gezinti sürelerini kısa tutarsanız köpeğin dinamiklerle, yeni dinamiklerle e, kısa süreli karşılaşması ama sık şekilde karşılaşması alışmasını kolaylaştıracaktır. Bazen köpeğin rahatlaması hedefli yapılan uzun gezintiler köpeğin çok fazla dış uyaran, uyarana maruz kalması ve stres seviyesinin artmasına neden olabilir. Eğer bir aileyseniz, yani evin bileşenleri farklı farklı insan bileşenleri varsa herkesin ortak bir tutum ve davranış içerisinde olması ve e, yeni gelen, barınaktan yeni gelmiş olan köpeğe yaklaşımları konusunda herkesin bilinçli olması da oldukça önemlidir. Evet arkadaşlar, barınaktan bir köpek almayı hedeflemek en doğru hareketlerden biri. Özellikle şu yaşanılan günlerde, böyle sokak hayvanlarının risk altında olduğunu düşündüğümüz günlerde bir canı kurtarmak, ona sahip çıkmak, ona evinizi açmak çok anlamlı olacaktır. Ama dediğim gibi bu konuda yavaş hareket etmeniz, sabırlı hareket etmeniz ve birazcık köpek açısından köpeğin yerine kendinizi koymanız gerekir. Yeni dinamiklerle, yeni lokasyonlarla, yeni insanlarla tanışmak ve alışmak mutlaka zaman alacaktır. Yeni edindiğiniz, barınaktan yeni edindiğiniz dostunuza mutlaka zaman tanıyın ve sabırlı davranın.